Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta bir küçük değişikliğimiz var. Sadece endeks teknik analiz videosunu, yani bu videoyu çekip YouTube kanalımda yayınlayacağım. Diğer videolardaki teknik analizleri webinar olarak yapacağız. Ekranda gördüğünüz gibi size bir link vereceğim. En sondaki X yerinde bir sayı olacak arkadaşlar. Bu linke tıkladığınız zaman webinara otomatikman katılacaksınız. Cumartesi akşamı, yani bu akşam saat sekizde bu toplantıyı yapacağım. Ve bu toplantıda dünya borsaları iki tane Amerika'dan, iki tane Uzak Doğu'dan ve her zaman olduğu gibi iki tane de Avrupa'dan. Bu teknik analizden sonra altın, gümüş, Brent petrol, dolar endeksi, euro dolar paritesi, bu euro dolar paritesine bir de pound dolar paritesini ekleyebiliriz. Ve son olarak da borsamızdaki sektör endeks analizlerimize ve belki de birkaç tane de BIST elli hisse analizi yapabiliriz. Her zaman olduğu gibi yabancı takas oranıyla başlıyoruz arkadaşlar. Yabancı takas oranında bildiğiniz gibi daha önceden de bahsetmiştik. kırk dokuz on sekiz seviyelerinde bir dip yaptıktan sonra bir yükseliş ve tekrar kırk dokuz yirmi sekizden bu geçtiğimiz haftayı kapattı. Ancak Perşembe ve Cuma günkü işlemler bu kayıtlarda yok. Çünkü takas T artı iki ile geliyor. Perşembe ve Cuma günü yabancılar eğer alım yaptılarsa önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günleri bunu görürüz. Alımlarla yabancı takas oranı elli beşin üzerine çıktıysa bunu hafta içinde kanalımda sizlerle paylaşırım. BIST yüze baktığımız zaman arkadaşlar geçtiğimiz hafta pazartesi günü bir gevşeme, arkasından dört gün boyunca yükselişte hafif yukarıda kapatmış olduk. Gördüğünüz gibi tüm hareketli ortalamaların üstündeyiz. Göstergelere bakınca R S I'ların kendi dirençlerinin üstüne çıktığını ve kırmızı yatay hareket bandının da üstüne çıktığını, değerlerinin de nispeten fena olmadığını, olumlu konumda olduğunu ve yükseldiğini görüyoruz. Stokastik slow aşırı alım bölgesine girdi. M A C D'ye bakınca da barların sıfırın üzerinde olduğunu, bar boylarının uzadığını, M A C D onaylı Al tut sinyali olduğunu, M A C D'nin sinyalinin ise geçtiğimiz hafta Perşembe günü onay aldığını görüyoruz. Dikkat edin, son gündeki işlem e, hacmi yirmi günlük ortalamanın biraz üzerinde, dörtte biri kadar. Bu neden önemli? Çünkü şurada bir boşluk vardı. Cuma sabahleyin bir boşlukla açılış gördük. Hacim onayı var demek zor, yok demek de zor, tam kritik seviyede. Peki ne bekliyoruz burada? Arkadaşlar burada yukarı doğru bir hareket bekliyoruz. bin iki yüz on beş direnç seviyemiz, bin iki yüz on beş tarihi direncin kırılması durumunda bin iki yüz kırk ve bin iki yüz elli altıdan da megafon direncimiz geçiyor. Kanal direncimiz gördüğünüz gibi çok daha yukarılarda, bin üç yüz seksen iki seviyesinde. BIST otuz teknik analizimize bakalım. Gördüğünüz gibi haftalık grafikte uzun vadeli yükseliş kanal destek yakınlarındayız. Günlük grafiği aldığımız zaman arkadaşlar haftanın kapanışı gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların üzerinde gerçekleşti. Bu arada dokuz günlük üstel hareketli ortalamada yirmi günlük üstel hareketli ortalamayı aşağıdan yukarıya doğru kesti. Hareketli ortalamaların birbirine çok yakın olduğunu biliyoruz. Eğer önümüzdeki haftada bu yükselişin devam etmesi durumunda dokuz ve yirmi günlük üstel hareketli ortalamalar elli, yüz ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalamaları aşağıdan yukarıya doğru kesebilir. Peki burada da dikkat edin, bir boşluk var arkadaşlar. Cuma günkü en düşük, e, seviyemiz bin iki yüz altmış iki oldu. Perşembe günkü en yüksek seviyemiz bin iki yüz elli sekiz idi. Burada da dört puanlık sıfır atmadan önceki duruma göre dört yüz puanlık bir boşluk var. Baktığımız zaman arkadaşlar BIST otuzda işlem hacmine yirmi periyotluk hareketli ortalamamız iki milyarın altından geçiyor. Tabii bu işlem adedi olarak ve cuma günkü işlem adedimiz üç milyarı bulmuş durumda. Dolayısıyla hareketli ortalamanın yüzde elli üzerinde olduğu için BIST otuzda bu boşluğun hacim onayı olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Göstergelere baktığımız zaman burada da arkadaşlar R S I'lar kendi dirençlerini yukarı doğru kırmışlar, olumlu konumda. Değerleri biraz zayıf ama, e, yükseliyorlar. Güzel sinyaller geliyor. Stokastik slow aşırı alım bölgesine girmek üzere ve M A C D'ye bakınca barların sıfırın üzerinde olduğunu, bar boylarının uzadığını görüyoruz. M A C D hasta onaylı alt devam ediyor. M A C D al sinyali, sinyali üretmiş. Sıfıra doğru yaklaşıyor. Sıfır yukarı doğru geçerken onay gelecek biliyorsunuz. Peki öyleyse BIST otuz için teknik olarak ne diyebiliriz? bin üç yüz yirmi, bin üç yüz altmış iki direnç bölgesi, bunun geçilmesi durumunda bin beş yüze doğru yükselişin devam etmesi beklenebilir arkadaşlar. Uzun vadeli yükseliş kanal direncimiz bin altı yüz yetmiş beşten geçiyor, bayağı yukarılarda. Biz tüme bakınca arkadaşlar halihazırda endeksin gördüğünüz gibi uzun vadeli yükseliş kanal direncine yakın olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yatay en yüksek direncimize yakınlarda olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yükseliş kanal direnci de bin üç yüz yetmiş yediden geçiyor. Oralardan da çok uzaklarda değiliz. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar bir boşluk var. Perşembe günü bin iki yüz yetmiş beşten kapatmış idik. Cuma günü bin iki yüz yetmiş sekiz en düşük. Baktığımızda onay var mı diye baktığımızda yirmi altı milyarlık işlem hacmi o yirmi günlük hareketli ortalamaya göre Cuma günkü işlem hacmi otuz üç milyardan geçmiş. Dolayısıyla burada da aradaki yedi milyar işlem hacmi ortalamasının dörtte biri. Burada da BIST yüzde olduğu gibi onay var demek de zor, zor demek de yok demek de zor. Çünkü biliyorsunuz yirmi günlük hareketli ortalamanın yüzde elli fazla olması durumunda işlem hacmi onayı var diyoruz. Peki göstergeler bize ne diyor? R S I'ler gördüğünüz gibi kendi dirençlerinin üzerinde, değerleri gayet güzel. Olumlu konumda ve yükseliyorlar. Stokastik aşırı alım bölgesinde triggerinin üstünde. M A C D'ye bakalım. Barlar sıfırın üzerinde, bar boyları uzuyor.
Hem M A C D Aslan hem M A C D'den onaylı alt tut sinyalleri var. BIST tümde beklentimiz arkadaşlar uzun vadeli yatay en yüksek direncimizin, yani şu iki tepenin bin üç yüz sekiz ve bin üç yüz yirmi seviyesinden geçiyor. Bu direncin önümüzdeki hafta test edilmesini bekleyebiliriz. Bunun kırılması durumunda bin üç yüz yetmiş yedi uzun vadeli yükseliş kanal direncimiz hedef olacaktır. bin iki yüz yirmi dokuzda desteğimiz var. Burada yükselişin devamı beklenebilir. Çünkü hareketli ortalamalar, üstel hareketli ortalamalar yükseliş formasyonunda sıralanmış durumdalar. Ve arkadaşlar son olarak döviz sepeti bazlı BIST yüz endeksimize bakalım. Gördüğünüz grafik haftalık. Biliyorsunuz şu bölgede yatay hareket ediyorduk. Grafiğimizi günlüğe alalım. Kanal desteğinden yukarı doğru bir kısa hareket başladığı görülüyor. Özellikle haftanın son üç günü kapanış olarak dokuz ve yirmi günlük üstel hareketli ortalamaların üstünde bir kapanış geldi. R S I'lara bakınca her ikisinin de kendi dirençlerinin üstüne çıktığını görüyoruz. Olumlu konumdalar on dört günlük yukarıda, ancak dikkat edin değerleri düşük hala. Henüz diyelim elli kritik seviyesinin üzerine çıkamadılar. Stokastik slow yükseliyor. Yarı yolu geçmiş durumda. M A C D'ye bakınca barların sıfırın üzerine geçtiği, bar boyları uzadığı görülüyor. M A C D'de alt tut sinyali devam ediyor. M A C D As'ta onaylı alt tut sinyali var. Ve arkadaşlar burada kritik seviyemiz yüz kırk dokuz D S karşılığı olan bin iki yüz otuz yedi seviyesi olacak. Buranın yukarı doğru geçilmesi durumunda hedefimiz yüz yetmiş beş D S karşılığı olan bin dört yüz elli yedi seviyesi olacaktır. Sonuç olarak arkadaşlar geçtiğimiz hafta Perşembe günü özellikle banka hisselerinde alımlarla başlayan yükselişin önümüzdeki hafta hareketsiz diğer hisselere yayılması durumunda yükselişin bin iki yüz on beş, bin iki yüz kırk altı ve bin iki yüz elli altıdan geçen megafon direncine kadar devam etmesini bekleyebiliriz. Bu dirençlerin kırılması durumunda BIST yüzde hedefimiz yükseliş kanal direnci olan bin üç yüz seksen iki olacak. Önümüzdeki hafta binin başında bin üç yüz seksen ikiden geçiyor ama sürekli olarak yükseliyor. Buna dikkat etmek lazım. Destek seviyelerimize gelince arkadaşlar ilk desteğimiz bin yüz altı seviyesinden geçiyor. Zayıf bir desteğimiz var burada.
Onun altında bin yetmiş dokuz bin seksen seviyesinde iki yüz günlük üstel hareketli ortalama ve onun da altında bin altmış önemli yatay desteklerimiz. Beklentim çok sert bir yükseliş olmasa da arkadaşlar bu yükselişin devam etmesini, hafif yukarı bir trendi görmemizi bekliyorum önümüzdeki hafta. Evet, bu hafta yayınlayacağımız videoların sonuna geldik arkadaşlar. Akşamleyin sekizde webinarda buluşmak üzere. yedi buçuktan itibaren webinar adresimizi YouTube kanalımızda yayınlayacağım biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da her hafta yayınladığım üç videodaki diğer analizleri webinar esnasında sizlerle paylaşacağım. İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı günler ve bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.